Beynim ağrıdı. Harbi beynim ağrıdı. Of. Hadi kalk lan. Uzayalım. Hadi. Of. Sen bu Asli'nin abisini en son ne zaman gördün lan? Ne bileyim, ya. Kaçarken işte en son gördüm adli tıpta. Şekan'ın doğum gününde bana iyiciği vermişti. Ne diyorsun acaba? Ne diyorsun bu oğlum? Ah sen diyoruz biz sana. He, ne bileyim ya yıllardır görmemiş. Böyle iş mi olur lan? Ha? Bu nasıl abilik lan böyle? Kız yaşıyor mu öldü mü bilmiyor. Efendim? Alo. Ha, bu saatte aradım ama Yağmur'la ilgili bir sıkıntı mı var? Ne sıkıntısı? Ne olmuş Yağmur'a? Bilmiyorum yani evde bir adam var. Yağmur bir garip davranıyor. Ne diyorsun ya bu saatte? Kimmiş? Ya bilmiyorum anlamadım. Ama bir tuhaflık var. Nasıl bir tip? Bilmiyorum işte. Tamam ta sen evin önünde misin? Evet. Tamam kal orada devriye yolluyorum hemen. Ne oldu lan? Ha? Volkan Yağmur'un eve direkt devriye yollat hemen hemen. Ne oldu oğlum? Sen mi çağırdın? Hayır, hayır ben çağırmadım. Kapıyı açmaya gittiğinde çağırdın değil mi? Ya yemin ediyorum çağırmadım. Ben sana güvendim. Dur, dur, dur. Ne yapıyorsun? Dur. Kardeşim öldü. Babam öldü. Ben içeri giremem. Kendimi öldürürüm, onların yanına giderim. Dur, dur. Dur Hakan, saçmalama. Dur. İndir şunu, dur. Bak, bak ben seni çıkartacağım buradan, tamam mı? Çıkartamazsın, bitti. Bak, şöyle yapalım. Sen, sen şimdi... ...sen beni kaçırıyormuş gibi yapacaksın, tamam mı? Dışarı çıkacağız, kafama silah dayayacaksın. Sonra uzaklaşacağız buradan, konuşacağız. Sonra da ben seni MKC ile görüştüreceğim, tamam mı? Tamam mı? İndir şunu, lütfen indir, tamam mı? At silah, at, bırak. Bırak silah. Bırakın. At silah. Ya çekilin diyorum, çekilin. Bırakamayız yenge. Çocuk uyanacak, çıkın, çıkın. Atın silahları, atın diyorum ya, atın. Hakan. Elan sen karışma. Kanla ilgilen, tamam mı? Tamam ben Bakın bir aptallık yapmayın sakın. Peşimizden kimse gelmesin. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.